Arkadaşlar hoş geldiniz. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bu videoda ne yapıyoruz? Bu videoda aşamalı kasıyoruz ve bu videoyu birkaç gün içerisinde çekeceğim. Yani sadece şimdi çektiğim haliyle olmayacak. Birkaç gün içerisinde ben burada ranklar atlayacağım ve ranklar atlarken de birazdan göstermiş olacağım tablodaki şekilde karakterleri seçeceğim. Yani her rankta belli başlı karakterleri seçerekten ta Master'a kadar çıkmaya çalışacağım. Tabii ki de videoda bütün hepsini koymayacağım. Her ranktan bir tane maç koyarım. O şekilde kasarım. Şimdi şöyle anlatayım. Arkadaşlar bronz ve gümüşte sadece ender karakterleri seçebiliyorum ve ender karakterlerin en kötüsünü seçmek zorundayım. Altında süper ender karakterlerin en kötüsünü seçmek zorundayım. Elmasta destansı karakterlerin en kötüsünü seçmek zorundayım. Gizemli de zaten gizemli karakterleri seçiyoruz. Efsanede de efsanevilerin en kötüsünü seçip bu şekilde maçlar kazanmaya çalışacağız. Tabii ki de bayağı çekimi uzun bir video olacağı için birkaç gün sürecektir çekim. O yüzden bugün birinci gün olarak ben burada birkaç tane rank atlayacağım sizle birlikte. Sonraki izleyeceğiniz kayıtlar sonraki gün çekilmiş olacak. Şimdi hemen bronzdaki maçlarımızla başlayalım. Zaten bronzda olduğumuz için şu an botlar falan gelecektir. Evet, enderlerden en kötü karakteri seçmek zorundayım şu an. Ya Poco ya da Bull diyesim var. Çünkü enderlere bakacak olursak aslında kötü bir ender de yok aslında. Şu an bakıyorum da yani bir Poco ya da Bull arasında Poco'yu seçeceğim. Yani yılan çayırında da Poco oynayacağız arkadaşlar. <laughs> Nasıl olacak bilmiyorum. Gerçekten çok zor şu an. Yani bronzda olsak bile yılan çayırında Poco oynamak zorlayacaktır illaki. Maça başladık. Shelly ve Jackie almış bizim adam ama Jackie AFK mükemmel. Ha, geldi oyuna. Botlara yenilmeyiz herhalde ya. O kadar da değildir değil mi? Botlara yenileceğimizi zannetmiyorum. Şimdi kral gel. Oğlum ölmeyin lan. Heh. İlk maçı kazandık ya. Bronzdaki maçı tabii ki de kazanacaktık yani. Ne bekliyordunuz ki? Ama Poco ile oynamam tabii ki de dezavantaj. Evet arkadaşlar, şimdi gümüşe geldik ve gümüşte de maçlar atmaya başlayalım. Evet, tilt alanı geldi. Bronz ve gümüşte ender karakterleri alıyorduk. Şimdi yine Bull'u seçiyorum ben buradan. Bull ile oynayacağım. Poco'yu seçmiştik bildiğiniz gibi. Şimdi Bull'u seçiyoruz. Arkadaşlar şöyle de yanlış bir şey anlaşılmasın. Ben Master'a kadar tamamen bu en kötü karakterler oynayacağım diye bir şey yok. Sadece videoda oynadığım karakterler bu karakterler olacak. Onu da bir baştan söyleyeyim. Yoksa Master'a kadar en kötü karakterlere kasıyorum diye bir challenge değil yani bu. Colette var rakipte. Bana anti. Burada Daryl olduğunu bilmiyordum. Hesaplaşmada mıyız abi? Niye pusuyorsunuz? Gözünüzü seveyim ya. Tabii Colt ne ara öldü? Ne ara doğdu? Ben adamlara dümdüz koşmama rağmen Colt benden önce ölmüş. Şekil A'da da görüldüğü gibi. Az daha ölüyordu yine.
Colette canına susamış bence, evet. O ölmeyi istiyordu. Colt yine öldü abi. Daryl <laughs> sakin ol Daryl'cım. Şöyle bir gitsek. Şurada bir dursak. Şuraya topu atsak gol olur mesela. Ya Colt'un ölmemesi lazım zaten. Abi bronzda. Lan ölme artık. Allah Allah. Öldür adamı ne olur. Oğlum sen ne yapıyorsun? <laughs> Hiperle gideceğim ya direkt. Bir de sesim tam çıksın diye arkadaşlar birazcık garip tutuyorum telefonu. O yüzden de tam kontrol sağlayamıyorum. Buradan gümüşteki maçımızı da kazandık. Evet arkadaşlar, geldik altın rankına. Şimdi altın rankındaki maçlarımıza geçelim. Şimdi bu rankta arkadaşlar süper ender karakterlerin en kötüsünü seçmek zorundayım. Yine yılan çayırı geldi. Bu sefer şuradan süper enderler kısmına geliyorum. Şimdi arkadaşlar gerçekten süper enderlerden kötü bir şey yok yani. Şuraya baksanıza, Gaz çok güçlü, Rico çok güçlü, Daryl, Carl. Ya bunlar arasına bakacağımız zaman yani en kötüsüne mecburen birisini seçmek olursam 8 bit seçerim. Yapacak bir şey yok. Yılan çayırında da 8 bit aldık ama mecburduk. 8 bitin çok az oynanacağı map var. O yüzden de en kötüsünü 8 bit seçmek zorunda kaldım. Yoksa tabii ki de 8 bit kötü bir karakter değil kesinlikle. Ama yılan çayırında da ne yapacaksak bilmiyorum. Bu videoda beni yılan çayırı esir aldı galiba. Sürekli yılan çayırı geliyor. Oğlum 8 can ne, yürü git şuradan ya. Bir can doldurup atla bari baz. Öne geçtik şu an. Yani kazanabiliriz. Tek maç zaten altında olduğumuz için. Ama 8 bit işte. Beyler şimdi geride duruyoruz, tamam mı? Hiç ileri gitmeyin sakın. Oğlum bunun hiperi var lan. Hem hiperi hem ultisi var. Artık hiperi basmayak mı? Basak bence de. Sen de yat aşağı. Güzel. Bu maçı kazandık. Altın rankında da en kötü süper enderle kazanmış olduk. Şimdi elmas rankındayız arkadaşlar. Bu sefer de en kötü destansıyı seçmek zorundayız. Oyna butonuna bastım. Şimdi hangi map geliyor? Ateşten halka geliyor. Burada bir de iki maç olacak ve artık banlama ekranları da olacak. Videonun çok uzadığını görürsem arkadaşlar bu iki maçın da sadece bir tanesini koyabilirim. Haberiniz olsun. Şimdi destansı karakterlerden en kötü karakteri seçmek zorundayız. Banlamayı da destansılardan yapalım o zaman. Böyle bir challenge'ımız olsun. Hangi karakteri banlayalım burada? Ya şeyi de banlayalım. Şey çok güçlü. Yani alan olur belki. O yüzden bir banlamak istedim şeydi. Şimdi destansılardan gerçekten en kötü karakterler var tabii ki de. Ama genelde destansılar da çok güçlü. Burada bakacak olursak şimdi bir tane Pam'imiz var. Pam nerede? Evet, Pam çok kötü bir karakter şu an destansılar arasında. Bir de Hank'imiz var. Hank mi Pam mi diye soracak olursanız ya ikisi de gerçekten çok kötü karakter de. Ya Pam'in yine bir destek tarafı var. Bir belki orada kullanılabilir ama Hank'in gerçekten kullanılma alanı yok derece kadar az. Burada mecburen Hank'i seçmek zorundayım. Şu map'te de Hank'le ne yapacağım bilmiyorum gerçekten ama maçımıza girdik bakalım. İnşallah kazanabilirim. Şimdi bizde Lou var, Gale var. Gale'ın alaka seviyesi ne alaka? Rakipte tank yok. Bu adam niye Gale aldı? Diyorsunuzdur belki. Ben de Hank aldım, o yüzden çok sorgulamıyorum. Maçımıza geçelim.
Şimdi burada benim Surge yapabilecek hiçbir şeyim yok. Ama rakipte de iki tane atıcı var. Bir Mortis olsaydı var ya, bunları bir delerdim var ya. Ama en azından şöyle bir atıcılara doğru ben gidiyorum. Patlayacak, bunu bir daha doldurmam lazım. Bari burada Tick'i rahatsız edeyim ki Bizimkiler rahat etsin ortada. Surge bana mı geliyor? Evet, bana geliyor.
Ya bu adamın işi gücü yok vallahi arkadaşlar. Sadece beni kovalıyor. Doğru olanı da yapıyor ama gerçekten çok sinir bozucu. Elmastayız zaten kardeşim. Bu kadar da tryhard oynamana gerek yok yani. Benim sola gitmem lazım da. Bizim Lou sürekli ölüyor. Öyle bir sorunumuz var. En azından Tick'i şuradan yerinden edeyim. Aha, vurdum ona da bir tane. Oğlum bir tane vurun Surge'e, bir tane vurun Surge'e. Alo beyler. Ya vallahi arkadaşlar Surge'e vurabilir misiniz arkadaşlar acaba? Surge'ü öldüremiyorlar, çok enteresan ya. Ben burada 2 kill alıyorum, adamlar Surge'ü kesemiyor. Sen bir tek ya kanka. Öyle gelinmedi içeri doğru. Evet, Surge hala yaşıyor ve 4. seviyede. Surge'ün de takım arkadaşları kötü, benimki de kötü. Yani o yüzden eşitleniyoruz burada. Yapacak bir şey yok Surge'üm. Görüşürüz. Evet, gizemli rankındayız arkadaşlar. Şimdi hemen maçımıza geçelim. Evet, alt maden map'i geldi. Şimdi bir banlamamızı yapalım. Buradan şu anlık Rico'yu banlıyorum arkadaşlar ve bu gizemli rankında da şu an en kötü gizemliyi seçmek zorundayım. Gerçekten de efsanevi çıkmaya son maç kala kötü bir karakter seçmek istemiyorum ama bizim adam 9 level sütü aldı abi. Şimdi bakıyoruz gizemlere. Burada Doug var, Miko var, Charlie var. Yani arkadaşlar üçünden birini seçmek zorundayım şu an ve en kötüsü burada bence Miko. Yani mecburen bu şekilde Miko'yu almak zorundayım şu an. Abi yani hiç yapasım yok ama madem bir challenge'a başladık mecburen şu an burada Miko'yu seçiyorum. Yani Miko gerçekten hele ki bu map'te hiç gitmez, elmas kapmacayla ne alakası var? Vallahi inşallah maçı kazanabilirim. Evet, o saçma maçımıza başladık şimdi. Yani çok zor bir kazanma ihtimalimiz olsa da bir şekilde kazanmaya çalışacağız artık, yapacak bir şey yok. Şuradan bir cini indirdik ama Colt beni indirir mi diye bakıyorum. Map'i açmaya çalışıyorlar. Şöyle Gus'ı da indirdim ben acı. Abi ben çalışıyorum şu an bayağı iyi. Abi bizde mid yok ki, baksana arkadaşlar nasıl düşüyorlar hemen ya. Ben mi challenge yapıyorum yoksa bunlar mı challenge yapıyor, ben anlamadım yani. Şöyle bir suikast girişimi. Nita oradan onları öldür bari kanka, adam gözünün önünde. Abi Nita kör ya. Hani çalıda tamam adamlar ama yine de vurursun yani bir tanesini. Evet arkadaşlar, şimdi de efsanevi rankına ulaştım ve maçımıza geçelim. Evet, taş madeni haritası geldi. Şimdi bir karakterimizi banlayalım önce bir. Rico burada bayağı güçlü. Rico'yu banlıyorum önce, bir sıkıntı çıkarmasın bize. Şimdi efsanevilerden en kötü karakteri seçmek zorundayım arkadaşlar. Efsanevi rankında olduğum için. Buradan bakıyorum, gerçekten güçlü efsaneviler de var, güçsüzler de var. Yani şuraya baktığımız zaman burada Meg bayağı bir metadan düşmüştü son zamanlarda ama hala kullanılır diye düşünüyorum ama Draco o kadar güçlü bir efsanevi değil arkadaşlar. Yani Draco Leon arasında gidip geliyorum ama yani şu an Draco'yu seçmek zorunda kaldım. Gerçekten efsaneviler çünkü genelde güçlü olan karakterler ama şurada baktığım zaman da bir tanesini seçmek zorunda olduğum için de burada en güçsüzüne Draco dedim şu anlık. Şimdi Draco'nun da tabii ki de iyi noktaları var. Mesela Draco Kit yapılıyordu. Orada iş yapabilir ya da onun dışında böyle rakibin çok fazla hasar vereceği bir şey olmadığı zaman işe yarayabilir ama genelde çok fazla tercih edilen bir karakter olmuyor. Ve maçımıza da geçtik. Bakalım bu maçı kazanabilecek miyiz? Bizim takım mid seçmemiş galiba, Amber mid olacak.
Surge çünkü mid oynayamaz derken ikisi de gidiyor ortaya. Ben şu an içlerine sızdım. Bakalım buradan indirebilecek miyim onları? Güzel girdik şu anda. Herkesi öldürdük. Fang kaldı ortada sadece. Bize çok sıkıntı çünkü sürekli elmaslar alıp kaçacak. O yüzden biz elmas toplayamayacağız yani. Ama Amber onu da yakaladı. Şöyle bir tareti kıralım hemen. Fang'i de birazcık rushlayalım. Gut'ı da düşürebilir miyiz derken. Oğlum aksesuarı bastım heyecandan. <laughs> Şu an Draco işe yaradı ya valla. İçlerine sızdım, bir şey yapamadılar. Bu ne yapıyor lan? 8 bit hiper bastı, aksesuar bastı bir de yanlış aksesuar almış. Buradan ben buna koşarım bu arada. Sonra bir daha basarım. Ya Draco eğlenceli karakter aslında harbiden var ya. Böyle basılı tutuyorsun, sürekli ateş ediyorsun. Çok skill gerektiren bir karakter de değil. Bayağı bir eğlenceli karakter. Kolay karakter. Elmasları da topladı bizimkiler şu an. Bu maçı kazanacağız gibi galiba ya. Şuradan bana bir ulti verebilir misiniz? Fank'cim eyvallah. Bayağıdır da Draco oynamıyordum. Gerçekten de özlemişim. Hani en son Sünger Bob etkinliğinde falan oynamışımdır. O zamandan beri hiç Draco oynamadığıma eminim. Galiba bu maçı kaybediyoruz. Hala bir şansımız var derken o şans da kayboldu şu an. İmkansız ya bu maç ama 3. maçta bu maçı kazanabiliriz arkadaşlar. Gerçekten ihtimali var yani. Eşleşme o kadar onlarda değil. Bizim kompumuzdaki sıkıntı şu an Draco değil, tamamen midimizin olmaması. Adamlarda Gaz var, 8 bit var, hatta onlar da hata yapmış aslında ama yani bizde elmas toplayan yok, o yüzden kazanamıyoruz. Şu tarafta Fang var. Ben direkt 8 biti de alacağım ya. Fang geliyor. Şuradan ben... Fang yine mi geliyor? İçeriden bunları alabilirsem bu şekilde bizim Amber rahatlar, elmasları rahat toplar. Bizim Amber gidip saçma sapan bir şekilde öldüğü için şu an yine onlar kazanıyor. Evet, kaybettik arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Ben gayet de oynamışım, 11'e 7 oynamışım, 150 bin hasar vermişim ama işte bizimkiler elmas toplamadığı için ya da sürekli öldüğü için maçı kaybettik, yapacak bir şey yok. Evet, videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Birkaç günde çektim bu videoyu dediğim gibi. Hatta oyun arka planı falan da değişti. Güncelleme falan geldi. Bu tarz farklı videolar istiyorsanız like atmayı, abone olmayı kesinlikle unutmayın. Master'a geldikten sonra daha devam etmenin manası yok. Zaten bir tane enderlik kalmıştı. O da efsaneviydi. Onu da kullanmış olduk. O yüzden de son rankımızı efsanevi olarak sonlandırıyoruz burada. Dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.